Yeniçağ Televizyonu'ndan mutlu günler sevgili izleyiciler. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, yine konuşulacak çok fazla konu var. Haftanın ilk işlem gününde yine yoğun bir haftaya girdiğimizin göstergesi ve emareleri yer alıyor. Hepsini konuşacağız. Ee, Yeniçağ Gazetesi yazarı Murat Sururi Özbülbül de karşımızda. Merhaba Murat Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk sevgili Ebru. İkinci yüzyılın ilk günü.
Evet.
Buradan herkese kutlu olsun. Umarım ikinci yüzyılımız ilk yüzyılımızdan daha başarılı, daha müreffeh, daha kalkınmış bir toplum, bir güçlü bir devlet yaratmakla geçer. Keyifli bir kutlama oldu. Dün çok yoğundu. Anıtkabir falan adam almıyordu Ebru. İnanılmaz. Ben böyle bir şey görmedim.
Evet. Evet.
Giremedik yani. Çok uğraştık, bekledik, giremedik.
Ne güzel, gerçekten vatandaşın e, coşkusu takdire şayandı. E, bütün bütün Türk halkı içinde e, çok hissetti bu yüzüncü yıl kutlamalarını, gerçekten çok hissederek yaşadılar. Peki gelelim ekonomi gündemine. Konuşacak çok fazla şey var ama e, biraz e, dışarıdaki gelişmelerin bizim ülkeye yansımasıyla başlamak istiyorum. Amerika'dan gelen açıklamalar vardı. Bunları da Türker Ertürk değerlendirmiş. Yani özellikle ekonomi kısmını sormak istiyorum. Bu açıklamalar ülkemiz için kötü emareler. Bu kafayla gidersek ekonomiyi çevirecek parayı bulamayacağız, verdirmeyecekler ve ekonomimiz daha da zora girecek diyor Türker Ertürk. Siz ne dersiniz bu açıklamalar için?
Evet, şimdi seçimlerden sonra göreve başlayan Mehmet Şimşek ve Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ve Merkez Bankası Başkanı Hafize Hanım yana döne para arıyorlar. E, paranın olduğu yerler belli. Para ve paranın idaresi özellikle serbest yatırımcının, yani devlet olmayan serbest yatırımcının parası Londra gibi, işte New York gibi yerlerde dönüyor. E, oraları dolaşıp işte sunumlar yapıyorlar. Aman Türkiye'ye gelin yatırım yapın diyorlar. Şimdi e, yatırımcı Türkiye'ye gelmekte nazlanıyor. Ha tamam, Orta Doğu'ya gidiyorlar, Birleşik Arap Emirlikleri'ne, Katar'a vesaire gidiyorlar. İşte onlarla da barışıyorlar vesaire tip şeyler var ama bakın oranın parası da Londra ve New York üzerinden gelir. Şimdi Türkiye'ye gelebilecek para iki kaynaktan beslenebilir. Birincisi devletlerin stratejik amaçla Türkiye'ye verecekleri borçlar. Kimler verebilir? İşte ne bileyim Rusya verebilir. Yani gerçi kelin merhem olsa başına sürer demişler. Çünkü Rusya'nın e, müthiş bir yaptırım altında ezildiğini biliyoruz. Çin verebilir, en büyük potansiyel. İşte yani Arap ülkeleri çok böyle stratejik vermezler. E, bir miktar İran verebilir. Ama onun dışında böyle Türkiye stratejik amaçla para getirecek Yatırım getirecek başka bir güç yok. Şimdi serbest piyasa dediğimiz, yani normal yatırımcıların para kazanmak için iş yapan veya borç veren yatırımcıların ise büyük ölçüde Londra ve New York'tan yönlendirildiğini biliyoruz. Bunlar stratejik düşünmezler bir. Bunlar ekonomik düşünürler. Yani Türkiye'ye vereceğimiz parayı geri alabilir miyiz diye düşünürler. Orta Doğu'daki zaten kaotik olan problemlerin içerisine girersen bir ondan dolayı ürkerler. Ya bu ülke zaten şeyde başı belada, ekonomik olarak zor durumda. Bir de ülkedeki e, siyaset yüzünden gidiyorlar, işte Orta Doğu'nun kaosuna bulaşıyorlar. Bunlar benim paramı geri ödeyemezler. İki, Musevi sermayesinin finans kapitalde etkisini biliyoruz. Onlar ideolojik davranıyorlar ve ideolojik gerekçelerle e, hem hükümetleri hem de yatırımcıları etkileyip Türkiye'ye borç verilmesini engellemek isteyebilirler ve çok etkili olurlar. Dolayısıyla e, Türkiye'nin Orta Doğu kavgalarına bulaşması, taraf olması fevkalade iktisadi açıdan risklidir. Bak, asayiş as ve askeri açıyı saymıyorum bile. E, dolayısıyla e, Türker Ertürk önemli miktarda haklı. E, yani sadece askeri açıdan değil, iktisadi açıdan da Türkiye risk üstleniyor taraf olmakla. Hele hele İran ve Rusya ile birlikte aynı safta yer almak ve bir terör örgütü olarak nitelenen işte Hamas'a terör örgütü değildir demek çok tehlikeli bir şey. Niye tehlikeli bir şey? Ee, bu gerçi bizim e, ekonomimizin konusu değil ama dünyayı karşına alırsan ne finans bulabilirsin ne ihracat yapabilirsin. Sonuçta adamlar iktisadi ilişki kurdukları e, yapıların e, kendi düzenleriyle, kendi sistemleriyle entegre olmasını isterler. O yüzden e, kraldan çok kralcı olup bu işlerde öne çıkmanın pek bir mantığı yoktur. Hiçbir faydası da yoktur. Çünkü Türkiye'nin orada olan biteni etkileyebilecek bir e, askeri ve siyasi potansiyeli yoktur.
Evet.
E, açık söyleyeyim, yani durumu bileceksin. Bunlar tamamen iç siyasete yönelik şeylerdir. Ama bu arada dış e, dışarıyı da olumlu etkileyecek bir takım gelişmeler var. Bak, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya çok başarılı bir e, icraat sürüyor. Yani bir önceki İçişleri Bakanı'na göre e, çok başarılı bir icraat e, sürdürüyor. Ben kendisini buradan tebrik etmek istiyorum. Bu Türkiye'nin e, gri listeden çıkmasına neden olabilir. Yani ne diyorlar? Türkiye kara para aklıyor, Türkiye uyuşturucu parasının e, park edildiği bir yere dönüştü.
Evet.
İşte kimliği bilinmeyen bir sürü e, şey para sahibi Türkiye'ye geliyor vesaire. Şimdi e, enteresan bir suçla mücadele yapılıyor şey tarafından, e, Ali Yerlikaya tarafından ve ciddi bir devlet adamı kimliğiyle yapılıyor. Bu Türkiye'nin gri listeden çıkmasına yol açabilir ki bu bence çok olumlu. Yani bu da işin olumlu tarafı.
Evet. Ne güzel olumlu şeyleri de e, konuşabiliyor olmak. Peki e, biraz da döviz tarafına bakacak olursak yeni haftanın ilk işlem gününde e, yirmi üç yirmi sekizde dolar kuru şu anda bizim yayın yaptığımız dakikalarda da. Gerçi e, Türkiye'de piyasaların kapalı olduğu saatlerde yirmi sekiz otuz dörde kadar yükselmişti ama ondan sonra yeniden bir düşüş oldu. Alaaddin Aktaş da bugün orta vadeli programı baz alarak e, doların e, yıllık ortalamanın yirmi üç altmış üçte kalması ve yıl sonunda da doların en fazla yirmi dokuz yetmiş seviyesine yaklaştırılmasını bekliyorum diyor. E, orta vadeli programı baz alarak, yani otuzu göstermeyecekler diyor ama e, bugün bile baktığımızda yirmi sekiz yirmi üç olan e, dolar gerçekten e, yıl sonuna kadar e, yirmi dokuz yetmişte baskılanabilir mi?
E, baskılanabilir. İşte geçmişte gördük. Geçmişte böyle belli seviyeyi belirliyorlar, orayı savunuyorlar. Şimdi böyle tatlı bir rampayla artmasına izin veriyorlar. Yöntem değiştirdiler. Ama bu ne olur? Ee, bir, e, ihracatçının işini zorlaştırır. Çünkü enflasyon dolu dizgin artarken kurlar artmazsa ihracatçı ihracat yapamaz. İthalatçı e, bayram yapar. E, yerli ve milli üretimse çöker. Niye? Çünkü ne ihracata ne iç piyasaya mal veremez. E, İhracatla dış e, rakipleriyle baş edemez. İçeride de ithalatçılarla baş edemez. Ve üretim kapasitemiz düşer. Dolayısıyla baskılamak isterler mi? Ben bundan emin değilim. Orta vadeli planı tutturabilirler mi? Ondan hiç emin değilim. Çünkü bugüne kadar tutturabildikleri bir şey yok. Yani orta vadeli planı baz almanın da çok böyle bizi doğruya götüreceğini düşünmüyorum. Türkiye'de şu anda en ucuz şey döviz. Niye döviz? Çünkü baktığımız zaman enflasyonla e, paralel bir şekilde artmadı, ucuz kaldı ve en nihayetinde e, bunu dış ticaret açığına yansımasından görüyoruz Ebru. Dış ticaret açığımız artıyor. E, ihracatımız istediğimiz kadar artmıyor. İthalatımız dolu dizgin artıyor. E, bu ayki, yani Ekim ayındaki dış ticaret rakamlarını ben de merakla bekliyorum. Bu bize birazcık daha şey gösterecek ama bence kurlar doğru noktada değil. Yani iç piyasa ithal mallarla rekabet edemiyor. Yani bunu e, tutabilirler otuzun altında ama sonuçta bunun bedeli çok ağır olur. Oradan başlayalım.
Tamam, oradan devam edin o zaman.
Yani en nihayetinde şunu söyleyeyim, e, kuru tutabilirler. Bunun için rezerv yakabilirler ama bu çok daha büyük sorunlara yol açar. Yani sen yaralı bacağı kesip atmazsan kangren olur, vücudu öldürür. Bunun gibidir. Ee, sorunlara doğru müdahaleleri yapmak lazım, doğru operasyonları yapmak lazım. Ve en nihayetinde ben Türkiye'de demin de söylediğim gibi kurların doğru yerde olmadığını görüyorum. Kurlar doğru yere gelmediği müddetçe ki doğru yer şudur. Enflasyona paralel bir şekilde kurların da artması lazım. Bakın bugün yurt dışındaki birçok ürün Türkiye'den ucuz.
Evet.
Ya inanılmaz bir şey. Yani et İtalya'da, İspanya'da Türkiye'dekiyle aynı fiyat. Ya böyle böyle bir şey mümkün değil. Hatta orada daha ucuz. Ya kıymanın kilosu İtalya'da iki yüz lira. İspanya'da benzer bir şey. Dolayısıyla yani e, kurların doğru noktalara gelmesi lazım. Bunu e, iktidar beceremezse bir müddet sonra piyasa bunu bir depremle becerir. Bir kur hatayla becerir. E, buna izin vermemek lazım. Yani algıyı yapmak, yönetmek yerine ekonomiyi yönetmek lazım.
Evet. Peki, e, bir de şunu sormak istiyorum. E, işte Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılı dolayısıyla e, hatıra para basıldı, e, madeni para basıldı. Bu da beş liraydı. E, bazı ekonomistler şöyle diyor, e, iki bin beşte altı adet sıfır atılan ulusal paramıza iki adet sıfır geldiğini yakında itiraf etme durumunda kalırlar e, diyorlar. Siz ne dersiniz? Yani yoksa iki sıfır yolda mı şeklinde haberler yapılıyor. Gerçekten iki sıfır yolda mı? Yani o beş yüz, bin ve iki binlik banknotlar da çok yakında gelecek deniliyor.
Şimdi iki sıfır yolda değil. Daha doğrusu sadece iki sıfır yolda değil. Eski altı sıfır gene yolda. Yani altı sıfır bir anda eklenmedi paraya. Şu anda düşünebiliyor musun? Ülkenin en kıymetli parası bir kilo peynir alamıyorsun. Yani en büyük kuponla bir kilo peynir alamıyorsun. Ancak yarım kilo et alabiliyorsun. Ee, Happy Top'u yani iki yüz lira verdiğin zaman işte kırk liradan desem beş litre benzin ya da mazot alabiliyorsun. Yani iki yüz lira artık bozuk para kıvamına geldi. beş yüz lira ve bin lira yakın zamanda çıkacaktır. Bunu buradan söyleyeyim. Ama orada da durmayacak. Yani bu kafayla giderse gene biz bir milyonları, yirmi milyonları göreceğiz. Bu kafayla giderse Almanların ve Macarların gördüğü o milyarlık banknotları, trilyonluk banknotları ve hatta sekstilyonluk banknotları da göreceğiz. Çünkü enflasyon böyle bir şeydir.
Evde kalmaya, yani el arabasıyla gideceğimiz günler mi olacak böyle giderse Almanya'da olduğu gibi?
Tabii, tabii, tabii. Tabii, tabii.
Yani enflasyon böyle bir şeydir. Paraya değer kaybettirmeyeceksin arkadaşlar. Devletin savunması gereken en önemli kale paranın değeridir. Paranın değerini koruyamazsan o devletin varlığını koruması çok zordur.
Peki az önce benzin dediniz, o zaman bir indirim haberiyle e, bitirelim yayınımızı. E, motorine e, bu geceden itibaren, bu gece yarısından itibaren bir lira elli yedi kuruşluk bir indirim geliyor diyelim. Bugün de böyle noktalayalım. Çok teşekkür ediyorum hem size hem de kıymetli izleyicilerimize. Görüşmek dileğiyle efendim. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.